Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shinobi'nin eğitim videosuyla, rehber videosuyla karşınızdayız. Ya eğitim demek de böyle sanki öğretmen gibi oluyor da garip oluyor da, yani bildiklerimizi anlatıyoruz biz. Yani bilmiyoruz ha, yapılması gerekenleri söylüyoruz artık, ne diyelim. Evet şimdi ama senin yaptığın çok ayıp. Light'larımız öncekiyle aynı arkadaşlar. Çift light'ımız aynı yönden vurursanız, iki tane light, tamam mı? <laughs> Aynı yönden vurursanız çat çat alıyorsunuz. İkinci garanti. Farklı yönlerden vurursanız damage'leri değişiyor ama almak size kalıyor ya da yapmak size kalıyor, tamam mı? Ama olabildiğince aynı yönden vurup alabilirsiniz. İki tane heavy'miz var. Gösteriyorum hemen. İlki normal gider her zaman. Ataklarımızın ilki her zaman normal. İkincisi yukarıdan vurursanız unblockable. Gördüğünüz üzere. Sağdan veya soldan side vurursanız side heavy, oradan da ne oluyor arkadaşlar? Undodgeable oluyor. Mavi gördüğünüz gibi. Buna en kısa nereden geçersiniz? Light heavy yaparsanız gene geçebiliyorsunuz. Tamam mı? Light heavy yaptıktan sonra en hızlı geçişi sağlayabilirsiniz bu şekilde. Ee, yani böyle bir geçiş var. İlla şey yapmanıza gerek yok. Heavy ile iki heavy yaparak da geçmenize gerek yok. Hemen ona geçelim. Tekmelerimizi anlatalım. Ee, zone atağa geçelim ondan sonra. Zone atağı bildiğiniz gibi aynı. Hiçbir şey değişmedi. Bu karakterin aslında rework e, değil, farklı bir <laughs> karakter yaptılar. Yani tamamen sıfırdan bir karakter oldu bu. Ee, şey gibi değil maalesef. Orochi gibi değil. Orochi'ye rework geldi ama bir özelliği sadece değişti. Bunda yani gördüğünüz üzere tamamen her şey değişti. Zone atakta yaptıktan sonra space'e kaçabiliyorsunuz en son. Bunu yaptıktan sonra tekmeye girebiliyorsunuz bu şekilde. Hemen anlatayım nasıl yapıldığını. Öncelikle space kaçma ara bizim aracımız. Yani hem dodge'lu, dodge'umuz, dodge'larımız hem de her ataktan sonra aynen öyle bu şekilde.
Her şeyden sonra recovery cancel olarak kullanabiliyorsun.
Bu şekilde, tamam mı arkadaşlar? Ben yiyecektim onu da.
Ha bak, bundan sonra da yapabiliyorsun. Recovery cancel her zaman yapabiliyorsun şeyde.
Ya her şeyden sonra yapabiliyorsunuz. Hiç böyle şey düşünmeyin yani. Bundan sonra da hemen vuruşunuzu yaptıktan sonra tak kaçıyorsunuz geriye doğru. Gördüğünüz üzere. Gördünüz mü? Her ataktan sonra geri kaçma olayı e, şeyden sonra oluyor. Space'e bastığınız zaman direkt Aa! <laughs> Vurdum, kaçtım. Light'tan sonra. Tamam mı? Heavy vurdum, kaçtım. Her şeyden sonra kaçabiliyorsunuz. Zone atağımızı gösterdik en son. E ile iptal edebiliyorsunuz yarısında. E, size bağlı. Tamam. Orada scroll'a dönebilirsiniz ya da
Scroll değil, bunun ortasında recovery cancel atabiliyorsun.
Aa, onda da atabiliyorsun değil mi?
Paint'lemeden.
Hop attım. Tamam. Bitmeden atabiliyorum. Tamam, bitmeden atılabiliyor. Güzel. Ama o kaçışlarda dikkat edin arkadaşlar. Mesela yapsana bana bir light'tan sonra kaçışı yapsana. Burada eğer ki adam size scroll edirebilirse eyvah eyvah. Yani ya siz düşünün orada.
Chainlersen safe. Chainleyip feintlersen safe oluyor.
Yani ama orada dikkat edin. Yani eğer ya komboyu devam etmeniz gerekiyor, tamam mı? Eğer ki de- devam etmezseniz orada scroll yerseniz sizin zararınız her zaman. O yüzden o geriye kaçtıktan sonra e, olabildiğince scroll yememeye dikkat edin. Heavy'lerimiz de aynı şekilde gösterdiğim gibi yukarıdan şey unblockable, sağdan veya soldan undodgeable. Şimdi hızlıca geçiyorum çünkü gerçekten bunlar en basit şeyler. Bunları artık geçtik. Şimdi arkadaşlar komboya girerken de şöyle bir durum var. Yani yapabilecekleri en büyük spam şudur size. Yani mesela bir light vurduktan sonra kaçtı ya. Tekmeye girip tekrar girip şu tekme olayını sürekli yapmaya çalışıyorlar. O tekmeyi beklerken siz ne yapıyorsunuz? Dediniz ki hani tekme atacak deyip zannederken e, dodge atıyorsunuz ya. E, o sırada adam tekme değil de ne yapıyor? Tabii ki de şunu yapıyor. Tekmeyi attı, tamam mı? Pardon. Unblockable değil, undodgeable yapıyor, tamam mı? Vurdun.
Undodgeable'a geçecek.
Tekmeyi vurduktan sonra bak ben dodge atmaya kalkacağım. Dodge atmaya kalktım, o yüzden yedim onu. Adam bu şekilde karman çorman yapıp sizi öldürmeye çalışıyor. Ya siz de aynı şekilde oynayacaksınız. Eğer ki oynayacaksanız. Tekmeyi yaptım, kaçtım, hop oturtturdum. üç tane light'ımı alıp tekrar geri kaçabiliyorum ama geç kaldım. Şimdi elim terledi ya. Olabildiğince kaçarlı dönerli bu şekilde oynayın. Her türlü yiyordu mesela onu. Gördünüz mü? Bu sefer buna geldi. Hop bu sefer buna geçtim. Bunu aldım, bunu aldım, geri kaçtım. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Sonsuz bir döngüye girebiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Şimdi tekme olayını anlatalım. Arkadaşlar tek dodge'dan sonra artık girebiliyoruz. Normalde önceden giremiyorduk değil mi?
Yo, giremiyorduk.
Giremiyorduk. O yüzden şu an artık tek dodge'dan sonra tekmemize girebiliyoruz.
Hı?
Orada bilmiyorum ne oldu. Tek dodge attıktan sonra sağa sola ileriye. Tamam mı? Bekle ben anlatayım ondan sonra. Şu şekilde tekmelerimizi tek dodge'da gerçekleştirebiliyoruz. Double dodge'umuz da var. Double dodge'da da gerçekleştirebilirsiniz. Tamam mı? Aynı şekilde. Ama e, bu tamamen sizin oynayışınıza bağlı. Ama burada double dodge'da şöyle bir avantajınız var. Bu karakterimiz bu şekilde. Double dodge'dan sonra herhangi bir atağa girebiliyor. Yani böyle heavy'ye falan geçebiliyor. Yani şöyle bir fake verebilirsiniz eğer ki olursa. Ama tek dodge'da tabii ki olmuyor. Tek dodge'da tekmeyi attıktan sonra bir heavy garanti, ardından artık tamamen komboya gidiyorsunuz. Ya tekmeden sonra heavy'niz garanti. Onu at- atmayı unutmayın da. Tekme, heavy, yaklaştım. Yani burada ilk şey space yaklaşma oluyor. İlk space yaklaşma oluyor, tamam mı? Ondan sonrası geriye doğru kaçış oluyor zaten.
Dur artık. Ondan sonra tekmeyi attınız. Heavy. Yaklaştım. Tekme. Heavy. Geri kaçtım. Undodgeable. Yere yatırdım. üç tane light'ımı alıp geri kaçtım. Bu bir kombosuydu arkadaşlar. Yani en uzun kombosu belki de budur yani bilmiyorum nasıl olur bilmiyorum ama deflektleri de falan işin içine sokarsanız belki daha da uzar. Şimdi bu tekme kombolarıydı. Bu şekilde tekmelere girebiliyorsunuz. Tekmeden sonra heavy'miz garanti. Arkadaşlar şimdi ilk dodge'unuzu bir yöne, diğerin, diğer dodge'unuzu da farklı bir yöne yaparsanız, mesela ilk dodge'unuzu geriye, sonrasını sağa yaparsanız şu şekilde bir şey oluyor. Gene double dodge yapmış oluyoruz ama farklı yönlere. Şöyle bir hareket oluyor arkadaşlar. Sola veya sağa, mesela geriye veya şeye. Bunun tam tersini de yapabilirsiniz. İleriye sağa. Tamam mı? Ya da sağa sola. Bu şekilde e, farklı yönlere dodge'a girebiliyorsunuz. Onun için e, çok ekstra bir şey mi? Yani kullanırsanız çok güzel bir etken. Mesela tekmeye girmiş olsaydım tekmemi yemiş oluyordu o da. Yapmanız gereken şey şu: geriye veya ileriye ilk dodge'unuzu nereye yaparsanız diğer dodge'unuzu farklı yöne yapmanızı, ardından tekmeye geçebilirsiniz. Sonra heavy'yi alıp tekrar devam edebilirsiniz demek istiyorum. Şimdi burada komboyu yaparken scroll'dan sonra yaptığımız şeyi de görüyorsunuz. Yani scroll'dayken ne yaptığımızı da görmüş oldunuz. Punish'lere geçelim ya da parry'lere geçelim. Ondan sonra parry punish'lerden sonra şey yaparız. Scroll'da oydu buydu. Stamina şeylerine geçeriz. Şimdi parry'de normal bir heavy'de al parry. <laughs> Aylandı. Aldıktan sonra arkadaşlar light'a basın.
Riposte.
Light'a basın çünkü on sekiz damage. Normal bir light yaparsanız on iki damage. Burada bunu almaya dikkat edin. Tamam mı? Olabildiğince bunu alın. Peki bundan sonra ne yapıyoruz? Onu anlatıyorum. Evet. Ee, burada light aldıktan sonra direkt guard break'e geçiyorsunuz. Ama bu garanti değil. Eğer ki adam tekmeyi yerse, tekmeyi yerse eğer ki heavy'yi atın. Burada güzel bir hasar çıkartıyoruz. Ama yemezse böyle bir hata girebilir arkadaşlar. Tamam mı? Olay bu. Garanti olmadığı için gerçekten oyunu bilmeyen bir karaktere şey yapın. Yani karşınızdaki adamın e, oynayışına göre sergileyin her şeyi. Light parry'mize geçelim. Light parry'de ne yapıyoruz? Light parry'de
İsmail ha bir like bulana kadar.
Light parry'de bu şekilde. Vurduğunuz yönden garanti light'ınızı da alıyorsunuz. Yukarıdan vurdum, garanti light'ımı da aldım. Garanti light'ınızı alıyorsunuz her heavy'den sonra arkadaşlar. Evet, şimdi stamina punish'lere gelelim. Hadi yap bakalım.
Tamam, toparlayalım. Arkadaşlar şimdi biz en uygun şeyi bulduk. Revenge yokken adamın staminası bitik. Yere düşür abi. Yapılması gereken ya bir bu.
Bu değil. Bunu yapmayın. Bunu değil.
Ya bunu da yapabilir belki. Yani bu zor durumda kalırsa da.
Yapma. Bu daha iyi oğlum.
O daha iyi de belki yapamasa diye sordum.
Hızlı olması gerekiyorsa yapar bunu.
Yani. Gerçekten hız gerektiriyorsa hani bunu yapabilirsiniz ama daha fazla hasar vuracağımız bir punish bulduk. O yüzden yap bakalım şimdi. Bu.
Ah, side switch attığım için olmalıdır.
Bu kadar arkadaşlar, tamam mı? Ya ben şu an blok tutmama bile gerek yok. Zaten garanti yiyoruz onu. Çünkü sondaki vuruş da zaten garanti light'ımızdı. Ee, bayağı büyük bir hasar vuruyor bu şekilde. Bu aynısı şeyde de geçerli. Parry'lerde de. Staminam bitik bir şekilde parry'mi tutarsa adam. Bir light ardından heavy vuruyoruz. Sonrasında vurduğumuz yönden bir de garanti light'ımızı alıyoruz. Bu kadar. Ama şey değil. E, aslında arada bir delay var değil mi? Hani o arasında.
Nerede? Boş bırakıyorum orayı. Chain değil.
Onu yapma. Light burada bekliyor. Heavy'yi alıyor. Heavy'den sonra garanti light alıyor. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Yaptığı işlem o. Çünkü bir light'tan sonra hemen girerse zaten şeye, heavy'ye, e, unblockable'ya undodgeable'a girecek. O yüzden arada bir işte biz biraz, birazcık şey yapıyoruz. E, bir de zone atakla var ama bu çok fazla damage, e, şey e, stamina yediği için. Staminanız her zaman böyle full olmayacak. Yani şu an Egen iki full ama mesela şöyle yaparsa
Ha, throw'dan alamıyorsun bile zone'u.
normal, aynen scroll'dan alamıyorsun.
Gel.
Zone atak. Heh. Zone atakta olan bu. Ama gerçekten çok stamina yediği için e, değer mi değmez mi ona göre kararlaştırırsınız. Yaptığı şey de şu arkadaşlar. Zone atakta vurduğu ilk iki damage'i alıyor. Göstersin hemen isterseniz. Bekle. Şu şekilde. Zone atakta ilk iki damage'i aldıktan sonra e, kesip yukarıdan bir heavy, ardından heavy'nin aynı yönden e, light alıyor. Garanti light'e bittikten sonra zaten o hasarı çıkartmış oluyor. Bu scroll'da işe yaramıyor, haberiniz olsun. Aa, bu olabilir.
Aa, aklıma gelmedi bu. Hayır. Bir saniye. Ya.
Daha hoş, daha iyi.
Ama hayır, hayır. Her türlü daha az vuruyor. Tamam tamam.
Şeyden daha mı e, az vuruyor?
Daha az vuruyor, daha az vuruyor.
Bu
Light sonra şey, tek.
Heavy aynı garantiler.
Evet.
Tamam o zaman tamam. Bu da bir aslında şey, bir punish diyebiliriz. Al yap istersen bunu da direkt. Bunu da bilsinler. Tamam mı? Stamina. Zone atak çünkü çok kötü. Burada bir light attıktan sonra geri kaçıp evet.
Bu çok funky bir punish ama bunu yapmayın.
Eh, tamam. Burada zamanlama da çok önemli. Bunu da yapabilirsiniz.
Bu arkadaşın varsa yap bunu.
Tabi. Çünkü kilitleyeceksin, oradan bir gank alacaksın orada. Arkadaşına beraber güzel bas.
Diğer diğerinden gank gelmiyor çünkü.
Her şeyin bir yeri ve zamanı var ama siz işte bunları ezberlemeniz gerekiyor. Birazcık şey yapmanız gerekiyor ama biz gösterdik. Hani gank'te nasıl yapacaksınız ya da normal tekken nasıl kullanırsınız. Onları gösterdik. Revenge'iniz varsa da o zone ataklı olan yapabilirsiniz. Bu da bitti arkadaşlar. Stamina punishlerimiz de bu şekildeydi. Şey var. Mantis Mantis. W Space Mantis. Arkadaşlar bunu söylemeyi unuttuk da biz. Bana söyledi. Ha, deflect'imiz var lan bir de. Deflect'i unuttuk anasını.
Deflect'i mi unuttun?
Evet. Bak W Space'de arkadaşlar sağ klik yaptığınızda öne doğru atılıyor.
Helal.
Bunu iptal edebiliyorsunuz. Bazı karakterlerde iptal edilmiyor. Adam eğer ki yerse bunu, tamam, bunu yerse eğer ki aynı yönden, yani yukarıdan. Bakın öne doğru yaptığımız için her türlü yukarıdan vuracak. Farklı bir yönden vurmuyor. O yüzden yukarıdan bir light alıyorsunuz. Tamam mı? Eğer ki bunu yerse adam. Yukarıdan bir light alıp kaçabilirsiniz. Sonra tekrar kombonuza devam edebilirsiniz. Tamam mı? Bu şekilde aldıktan sonra scroll'a bir kere bastığım zaman içinden geçerim. Ama basmazsam ne olur? Sadece böyle olur. O yüzden scroll'a basmak zorundayım ben, tamam mı? Pardon. Bundan sonraki yapacağınız şey şu tekme ama yemeyebilir. Garanti değil. İşte sorun da o zaten. Orada tekmeye geçip heavy ile devam edip komboya başlayabilirsiniz. Ama şunu da yapabilirsiniz. Bana heavy göster. Bu şekilde bir şey de yapabilirsiniz. Tamam mı? Ya da tekmeye geçip buradan tekmeden heavy'ye geçip bu şekilde yapabilirsiniz ama garanti değil tekme. Ya bu şey de garanti değil. Hani o unblockable da garanti değil. Sadece o şaşırtmak arkadaşlar. Başka bir şey değil. Tamam mı?
Vay.
Heh, bu şekilde undodgeable'a geçebilirsiniz artık, ne diyeyim. Undodgeable yaparsanız belki adam kaçmaya çalışacak. O yüzden daha mantıklı bir hareket olur sizin için. Hani çünkü tekme gelecek zannedip dodge'a kalkabilir.
İsmail.
Ha bir de zone atak'taki şeyi çok güzel. Zone atak at. En başından sonuna kadar.
Ha şey diyorsun, tamam.
Heh. En başından sonuna kadar.
Ben solundakini bekliyorum iki saattir o yüzden.
Heh. Bu şekilde arkadaşlar, tamam mı?
Gidebilirsin. İyi bak yedim.
<laughs> Allah'ım ya.
<chuckles>
Ha bir de şeyimiz var. Onu unuttuk. Shift'le koşarken arkadaşlar ee, tekme atıyorsunuz.
Ee, koşan tekmesi var.
Evet. Ee, tekme atıyorsunuz bu şekilde. Tekme animasyonu değişti. Tekme attıktan sonra C T R L'ye girmeden sağ klik yaparsanız komboya devam edemezsiniz.
Bak gibi.
C T R L'ye basmak zorundasınız. Hemen C T R L'ye basıyorsunuz. Sağ kliği alıp devam ediyorsunuz, tamam mı? Bu şekilde. Ee, böyle işte. Başka bir şey yok. Ya tuş kombinasyonlarını size teker teker anlatamam. Belki de farklı tuşları kullanıyorsunuz. Ama yapacağınız hareketler sizde de aynı olacak. Bende de aynı. O yüzden biz olabildiğince punishler üzerinden gittik. Kombolar üzerinden gittik, tamam mı? Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Feat ve perkler için de zaten birçok video çektik aslında perklerle alakalı da. Ee, oradan izlemenizi tavsiye ederim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olup yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki serilerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.